Geri verince Aslan da bunu iyi bir şekilde karşıladı. Anlatma diye bir şey yok. Ben Overpick'ten anlattım. Aslan'ın durumunu anlattım. Aslan şu an gayet e, iyi bir I G L. O yüzden I G L'liği, konuşması, iletişimi e, cidden çok iyi durumda şu an. Ee, kim ikinci olarak Hüseyin'den gideyim. Çünkü eski B B L'den yeni B B L doğru oyuncularını götüreyim. Hüso'da yani hiçbir eksiklik yok. Üzerine oynamayacak. Şu yüzden oynamayacak.
Mavi donun var mı? Var abi. Ya sonunu kendi getiriyor.
Şuradan Streamlabs'ı da açayım.
Bu.
Ee, şu an logicman aramıza yeni katıldı. Ee, ve bir map'te sadece logicman'ı almak ee, takım içindeki dengeleri biraz bozabilir diye düşündük. O yüzden de Logicman'ın şu aşamada ee, biraz daha geriden destek vermesi kararını aldık. Bence bizim için ee, bu en doğrusuydu. Ama <sighs> Prag durumları kim? Prag durumları kim? Anlamadım sorunu, çok özür dileyerek. Split çalışıyorum. Evet, Split'te çalışıyoruz. Breeze'de çalıştık. Ee, eski B B L ile yeni B B L arasında hiçbir, yani hiçbir şey yok. Ee, bunun bilgisini verebilirim.
Mavi donun var mı? Var abi. Ya sonunu kendi getiriyor. Bu.
Abi az kadroyu sayayım tabii ki de. Aslan, Muş, Fred, Kero, Hüso. Tekvan otuz vuruyor. Ne düşünüyorsun? Yani iyi bir oyuncu. Yani ne diyeyim ki yani inşallah daha başarılı olur. Ee, Avrupa takımına girmek istiyordu. Ee, ama şu an Beşiktaş'ta. Şu an Beşiktaş'ta güzel oynadılar. İnşallah hiç Avrupa'ya gitmek gerek kalmadan Beşiktaş'ta Avrupa'da başarılı olur.